KİPTAŞ sonuçta bir inşa firması. Bu alanlarda kadın çalışanlar genelde az olur ama bizim KİPTAŞ bünyesinde bile kadın çalışanlarımız, kadın yöneticilerimiz var. Kızlarımız bunları görsün istedik ve gördüler. Çok memnun oldular, çok memnun kaldılar. Her anlamda onlara katkı sunmaya çalışıyoruz.
Programın amacı ve bize aşılamak istediği düşünceler çok değerli.
Büyüt Hayallerini projesiyle iyi ki de tanışmışım çünkü çok güzel etkinliklere katıldık.
İSKİ benim için aslında musluktan akan bir suydu sadece ama arka planda nasıl bir işlem olduğunu gördüm.
Düşünmek nasıl bir şey sizce?
Hangi filmlerinizi takip ediyorsunuz? Gülümsüyor muyuz? Evet.
Dilek İmamoğlu ve Perihan Hanım'a çok teşekkür ederiz bize gelişim projesinde fırsat verdikleri için.
Siz Cumhuriyet kadınlarısınız, Atatürk'ün kızlarısınız. Her şeyi başarabilirsiniz. Bunu hiç aklınızdan çıkarmayın. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum.